Ne sabah ya? Yeni serimiz Happy Wheels'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle dediğim gibi Happy Wheels'ın bir bölümünü oynayacağız. CD yapacağım arkadaşlar ben bu Happy Wheels'ı. Güzel oyun çünkü. Oyunu seviyorum da. Hem de çok bir sürü kanalda tutulan bir oyun. Hemen oyunuma girdim. Şu bebeği seçeceğim. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Çok. Allah. Ben bu videoyu durdurayım arkadaşlar. Açılınca durur geliriz yine. Arkadaşlar ama video şey ol, tövbe tövbe. Neyse level şeye başladım hemen. Videoyu durdurduğum an yeniden oyun hemen başladı. Reset level. Uf. Neyse ben bu oyunu oynamayacağım. Ya da başka bir şey. Hızlı hızlı. Burası seçelim mi? Hop. Abi çok az kalmıştı. First level. Abi yine çok az kalmıştı. Bununla bence öyle oluyor. Şimdi ben şunu deneyeceğim. Neyse burası kötüymüş, pek beğenmedim. Pek menü. Şunu oynayalım. Play. Oğlum bu ne? Bu ne ya? Bırak bırak, bu ne oğlum böyle? Boşa zaman kaybı. Tövbe tövbe, nasıl adamlar yapmış. Play. Onu da favorimi seçeceğim yine. Lan. Hop hop. Ya abi. Hop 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 hop. Ah. Ah. Oy. Yeni bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Hemen hemen hemen. Anam anam anam. Anam. Oo. Ayak kalmadı beyefendi de. <laughs> Ya oğlum birisine çarpmasam olmaz mı ya? Ha.
Ana bismillahirrahmanirrahim. Uf uf ana uy uş. Ana ana. Baş sana baş. Oh geçtik. Level 4 hadi hadi. Bu ne lan böyle? Ana. Allah Allah. Deminki gibi. Oh. Vaa, 5. level. Başla hadi. Ana. Ana bu ne la böyle? Dondu ya la. Allah Allah. Ayağımız da yok. Neyse geçelim buraya biz. Şuradan şunu seçelim oynayalım. Allah. Ananı. Bu ne lan? Bu ne lan? Şöyle bununla geç. Dur. Allah Allah. 5 7 3 anlamadım ben bunu. İlk bölüm pek fazla bir şey bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle geçebilir. İlk bölümde zaten kısa kesmek istiyorum. Bu arada kanalda video gelmiyor. Bunu seçelim. Anne. He ben bunu biliyorum. Patlayacak. Aa. Ya bu kötü. Tips menü yapılmaz ki şimdi. Aa. Ne la böyle, ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Beyler geri döndüm odaya, yine birisi daldı. Anca dalıyorlar ya. Anca dalıyorlar. Bu neymiş la böyle? Ana ana. Baş baş. Abo. Ana. Ne la böyle ana? Neyse geç. Etiktomeni. Bunu da oynayacağım. Bunu sonra bırakacağım. JB ne? Ananı. Ha ben bunu biliyorum, güzel. Neyse. Böyle ana ana ana. Aa, niye? Asıl. Lan oğlum. Niye öyle gidiyor? Buraya.
Tövbe. Yeniden deneyeceğim. Bu da son. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ananı. Neyse arkadaşlar bugün ana orada ha, yeniden bir tane daha, bir tane daha son. Söz veriyorum son. Anan anan. Oo, victory. Tamamdır. Bugün de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma bayağıdır video gelmiyordu. O yüzden bir video çekeyim dedim. Bunu da atıyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bırakın da görüşürüz arkadaşlar, dediğim gibi bay bay.